Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz elimdeki bu üç cipsi deneyeceğim ve bakalım tatları nasıl. Şimdi ben şundan başlamak istiyorum. Neymiş bu? Dolgulu sade. Şimdi açtım. Dolgulu sade dediği arkadaşlar içinde çikolata var. Onun dışında hiçbir şey yok. Şimdi şu yer fıstığı çeşnili, çeşnili. Şöyle bir kabı var. Şimdi arkadaşlar biz bunları halk ekmekten aldık. Bunun da tadı güzel. Bence ikisinin de tadı güzel. Bu da yer fıstığı. Yani çeşnili ne demek onu bilmiyorum. Ama yer fıstığı. Şimdi dolgulu kakaolu var şöyle. Bu da pembe. Bu daha büyük. Bu, bu da şu dolgulu sade var ya. Onda biraz daha böyle az çikolata tadı geliyordu. Bu bildiğin çikolatalı. Evet arkadaşlar, bunun gibi daha fazla tadım videolarını is- istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.